Evet, bu gördüğünüz Antep fıstığının yabanisi menengiç ağacı. Bak, sürümünü görüyorsunuz. Evet, maalesef şimdi bu bölgede Antep fıstığının ceddi menengiç ağacı çokça bulunmaktadır. Ama maalesef dikkat ediniz, bak burada bir tek bu bahçe dikilmiş, sulanıyor. Şu yanda bir tane bahçe dikilmiş, sulanıyor. Şu karşıda, ta uzakta ormanın içinde bir tarla sadece ekilmiş. Bunun dışında bu köyde, yani Yalınkaya köyünde hiçbir ne tarla ekilmiş ne sürülmüş. Ama maalesef Türkiye'de Cumhuriyet'in neredeyse 100. yılını kutluyoruz. Cumhuriyet'in 10. yılda bile insanlar burada bu köprüde sürünerek geçer diyen liderler gittikten sonra hani çiftçi bu milletin efendisidir demişler. Ama onun gelişmesi, kalkınması için de hiçbir çaba ve gayret göstermemişler. Yani ziraatçının ayağı toprağa değmemiş. Size şimdi şöyle bir örnek vereyim. Bakınız. Bak, susuzluk bu sene haddinden fazla kuraklık nedeniyle, bak, evet, Mayıs'ın 28'i olmasına rağmen bütün otlar kurumuş. Bütün otlar kurumuş. Evet. Evet. Tarla suya hasret. Hasta doktora hasret. Toprak suya hasret. Evet, hepsi birbirine hasret ve köylü güya desteklenmektedir. Köylü desteklenmiyor. Halbuki defaten vatandaşın, halkın talepleri, işte üreteni kaynağında teşvik ediniz demesine rağmen, bak, Tunceli ilinde kamuya ve özel sektöre ait bir sondaj makinesi dahi bulunmamaktadır. Evet, yani vatandaş ne istiyor? Gölet istiyor, su istiyor, kaliteli fidan istiyor, kaliteli fide istiyor, kaliteli tohum istiyor. Ama maalesef bu konuda hiçbir bir arpa boyu yol alınmış değil. İşte maalesef ve maalesef sosyal devlet ilkesi yok. Ama kayıtlara baktığın zaman şu köyde en az 100 tane çiftçiye güya destek verilmektedir. İktisatta şu teori var. İnsanlar doğuştan tüketicidir.
Tüketmek insanın doğasında var. Ama maalesef üretmeden, çalışmadan teşvik verilmesi ne demektir? Senin çalışmana gerek yok. Ben sana veriyorum demektir. Evet, bak toprak kuru. Toprak kuru. Su yok. Hani diyor ya su, su yandım tutuştum diyor. Evet, maalesef ve maalesef su yetersiz, kurak, hiçbir gölet yapılmamış. Evet, bak. Bak cevizler yeniden vermeye başlıyor. Evet. Yani güzel cinsleri, güzel türleri üretmeniz, teşvik edilmeniz, kaynak ayırmanız anlamına geliyor ama maalesef maalesef bunu hiç hiç göremiyoruz. Evet. Hiç vatandaş göremiyor. Ben de vatandaşın sesi olmak dileğiyle şu talepleri sıralıyorum. Köylere mükemmel yol yapınız. Köylere, evet bak şu dalları üzümde aldığın zaman dolayısıyla üzümde verimliliği arttırmış olursunuz. Çünkü salkım burada, bak salkım burada. Üzüm bak, bak üzüm şurada üzüm vermiş. Evet bak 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 dikkat et. Şunları aldığın zaman hem bu şey bak salkım, evet. Hem güneş görmekte hem de kalite artmaktadır. Bak kışın da soğuk gittiği için vatandaşın üzümünde dallarda bir donma oldu. Dolayısıyla ağaç yeni yeni kendine gelmekte. Bak evet, kendine gelmekte. Dolayısıyla bu ülkede artık sosyal devleti inşa etme zamanı gelmiştir. Yani üreticinin teşvik edilmesi gerekir. Şimdi arz ve talep kanunu vardır. İktisadın temel kanunu. Siz malı nasıl üretirseniz üretiniz, tarımsal üretimi nasıl üretirse üretiniz, ne kadar sefa, ne kadar sıkıntı çekerseniz çekiniz, arz ve talebe bağlıdır. Dolayısıyla bu sene işte donun olması, peşinde akabinde kuraklığın takip etmesi sonucu, evet bak şunları alıyoruz ki evet şeyler gelişsin. Evet. Dolayısıyla çiftçinin inancı gözündedir. Evet, bu modern bahçenin tesis edilmesi, vatandaşın, çiftçinin işte kültür türü üretime geçmesi, ölçekli ekonomiye geçmesi, damla sulamaya, teknoloji damla sulamaya geçmesi, bütün bunlar örnek aslında devletin her köyde böyle demonstrasyon, deneme amaçlı görmesi lazım. Rahmetli Aşık Veysel bir gün Sivas'ın bir köyüne elma götürüyor diyor. Köylüler diyor ki köre bak diyor. Bu memlekette elma yetişir mi? Ondan sonra tabii Veysel elmaları dikiyor. Elmalar böyle olduğu zaman, aynen böyle elmalar, cevizler, bak mesela salkımlar olduğu zaman kör olan Veysel değilmişiz, kör olan bizmişiz diyor. Biz bakar körüz diyor. Evet, dolayısıyla çiftçinin inancı gözündedir. Çiftçi üretimi, karı görmedikten sonra üretmez. Bir de arz ve talep dengesi, devletin bu tarımsal sahaları, tarımsal şeyleri tespit yapması lazım. Hangi bölgede hangi meyve türünün, hangi sebze türünün, hangi tarım türünün yetişebildiğini tespit etmesi gerekir. Ve bu tespit sonucu da planlama yaparak çaba ve gayret göstermesi gerekir. Ama maalesef yok. Şimdi bir işletmeyi düşünün. Bazı işletmeler yatırımlar getirisi kısa vade, orta vade ve uzun vade. Bak, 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 sonbahar gibi ya. Mayıs ayı ilkbahar olmasına rağmen her taraf kurumuş. Yani sulu ziraat yapılmayan hiçbir ama hiçbir gelir elde edemeyecek. O aşamaya gelinmiş. Dolayısıyla bak işte sulandığı zaman, bak sulanma yapıldığı zaman gelişecek, göreceksiniz ama maalesef yok. Sağlıklı bir su yetersiz olduğu için sadece bırak gelişmeyi, kurumaması için çaba, gayret ve canhıraş bir şekilde vatandaş çalışmaktadır. Ben de vatandaşın gözü kulağı olarak, bak evet, burada birkaç tane de üzüm dikilmiş. Üzüm bağı, evet, üzümün yaprağının çok sağlık açısından çok değerli olduğunu söylemiştim önceki videolarımda. Evet, burada tekrar göstereyim. Bak bunların Üst şeylerini ben almıştım. Bak dikkat edin. Bak bu sefer ilave ek. Bak bu yılın üründe dalında bile şey aldığın zaman, donda zarar gördüğü zaman bak şurada asıl salkım şu. Bak asıl salkım şu. Bu üstünü alarak bak burada ikinci bir sürgün ve salkım vermiş. Yani bir sonraki senenin ürününü vermiş oluyor. Bak bakım yaptığın zaman, budadığın zaman işte böyle salkımlar şey oluyor. Ama bunların tabii güneş görmesi için yine ayrıca bir bakım yapılması gerekmektedir. Bak bu üzüm salkımları. Evet, daha tozlaşma olmamış. Verimliliği arttırma için çaba ve gayret göstermek lazım. Şunu söylüyorum özetle. Tarım Bakanlığı'na, yetkililere, etkililere sesleniyorum. Tarımsal kaynağı böyle keyfi kupon arazi alarak, şey alarak devletten sadece hiç üretmeden, ekmeden, biçmeden teşvik alınmanın önü durdurulmalıdır. Üreten, çalışana bu misliyle verilmeli ve üretimin teşvik edildiği bilinci vatandaşın kafasına çivi gibi çakılmalıdır. Yoksa tarımda gelişme beklenemez, üretim beklenemez. Çünkü tarımın getirisi hizmet sektöründen ve sanayi sektöründen daha azdır. Dolayısıyla üretim yapabilmen için getirisi ve sağlıklı üretimin yapılması şarttır. Evet, bugün seslendim. İşletmelerde şeyi söylemiştim. Sabit sermaye ve işletme sermayesi. Şimdi işletme sermayesini bulmak kolay. Mesela 500 tane civciv alırsın ama maalesef sabit sermaye olarak ona kümes yapma maliyeti daha çoktur. Daha çoktur. Dolayısıyla yani en azında yavaş yavaş çiftçinin teşvik edilmesi, çadır, branda ve benzeri teşvikler dahi yapılması gerekmektedir. Evet, illere baktığın zaman heybetli tarım teşkilatı binaları yapılmakta. Ziraatçılar orada koltuğa vidalanmıştır efendim. Yani ziraatçı orada, veteriner orada koltuğa vidalanmış. Hiç çiftçiye toprağa ayak basmadan ücret almaktadır. Ama maalesef çiftçinin yanında ziraatçının görülmesi gerekir. Hayvancılığı yapanın yanında veterinerin olması gerekir. Zirai mücadele yapanın sırtında pülverizatörün olması gerekir. Dolayısıyla çiftçinin yanında olması gerekir. Evet, çiftçiler, umudunuzu gene kesmeyiniz. Üretim çaba ve gayreti olan insanlar mutlaka mutlaka bir gün sosyal devlet Uygulamaya girer. Evet, sosyal devletin uygulamaya girmesiyle aile sigortası da geliştirilir. Kırsalda kalan insanlarımız da sağlıklı bir şekilde teşvik edilir. Üretim kaynakları harekete geçilir. Bu memleket bırak 84 milyonu, bu memleket 4 milyar insanı beslemektedir. Evet, bak görüyorsunuz. Bak şuralar, bak hayvancılık sahası ama maalesef bak hiçbir tane küçükbaş hayvan yok. Hiçbir tane küçükbaş hayvan yok. Herkes şehire gitmiş, hizmetli olmuş, garson olmuş, aşçı olmuş. Dolayısıyla tüketime teşvik amaçlı insanlar kentte sürüklendiler. Bu çok önemli, bu çok önemli. Basit gibi görünür ama maalesef köylüyü tekrar o kent ortamından köye getirip üretme konusunda getirmek, onu tekrar üretime yönlendirmek, teşvik etmek, maliyeti de yüksektir. Ama maalesef kimsenin umurunda da değildir. Hepinize teşekkür ederim. Bol kazançlar dilerim. Allah kurumların başında olanlara akıl fikir versin diyorum.